on dört itibariyle onların sağlık meslek lisesindeki isimleri, hemşire isimleri hemşire yardımcılığı olarak değiştirildi. Halbuki iki bin on ikide e, Sağlık Bakanlığı Hemşirelik Kanunu'nda lise düzeyinde beş yıl daha öğrenci alacak, alınacak diye bir e, kanuna ek madde, geçecek madde konmasına rağmen bir yıl sonra tekrar bu madde e, iptal edildi ve üniversite düzeyinde öğrenci alacağız dediler. E, bu çocuklarımızı oldukça mağdur etti. Sağlık alanında eğitim verdik. O zaman bizden mezun olan öğrenciler iki yıl, iki yıllık meslek yüksekokullarına sınavsız geçiş hakları vardı. Bunu da ellerinden aldılar. Yaşlı bakım hizmetlerine. Ama benim dört yıllık emek verdiğim, hizmet götürdüğüm bu Anadolu insanının çocuklarını istihdam edemediler. yedi yüz saat, hala, hala da gündemde yedi yüz saatlik program yaparak hastanelerde görev alabiliyorlar. Ama bizim çocuklarımız maalesef görev alamıyorlar.
Normal Milli Eğitim, Milli Eğitim'in verdiği e, müfredatta sağlık meslekleri, meslek liseleri için ne geri gün, yani mesela günlük on bir saat dersleri vardı. on bir ve on ikinci sınıfta bunlar e, hastanelerde staja gidiyorlardı hem, hemşire olduğu dönemlerde. Ama hemşire yardımcısı yaptıktan sonra sadece on ikinci sınıfta staja çıkardılar. O staj da ayrı bir muamma zaten. Çünkü staja çıkarırken de epey sıkıntı yaşadı bu çocuklarımız. Çünkü liseden mezun olduklarında her meslek bana göre, her meslek erken yaşta edinilir.
Üzdü. Ne demek on sekiz yaşındaki çocuğa e, işte biz şunu yaptırmayız. Ya hocam siz şimdi onlara eğitim verirken e, çocuklar eğitim alıyor, e, iğne yapmayı öğreniyor, tansiyon ölçmeyi öğreniyor, işte benim bilmediğim diğer hemşirelikle ilgili, meslekle ilgili her şeyi biliyorlar, öğren.
Ama e, bu hemşire yardımcılığı e, şeyi geldikten sonra Milli Eğitim Bakanlığı bunların e, yardımcı statüsüne düşürdükleri için bazı şeyleri e, müfredattan çıkardı.
Eksiltti.
Çıkardı. Yani onun onların tekrar müfredata konması, yani bu çocukların tekrar o becerileri kazanması, alanın önce okulda sonra sahada bunları uygulamalarını istiyoruz biz.
Ama şu e, yardımcı değil hemşire olmak istiyoruz mevzusunu artık biraz daha iyice açmakta fayda olduğunu düşünüyorum.
Hemşire yardımcısını Sayın Cumhurbaşkanımızın da iki bin on altıda bir söylemi vardı galiba. Bunlar mutlaka çocuk hemşire arkadaşların dileklerini duydum. Onlar hemşire yardımcısı değil, hemşire olacaklar gibi bir sözü de buradan hatırlat.
Bunu Cumhurbaşkanımız söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanımız bunu söyledi.
Hemşire. Şimdi tabii hemşire kardeşlerim pankartları açmışlar. Onları gördüm. Onları da çözeceğiz. Ve hemşire yardımcısı değil, hemşire olacaksınız. Merak etmeyin. Onu da çözeceğiz.
Benim inancım o ki Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sözü söylemişse o sözünü illaki yerine getirir.
Ben sabırla bekliyorum. Mutlaka Cumhurbaşkanımız böyle bir söz söylemişse ki biliyor da, yani Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu durumlardan dolayı biraz gecikmiş olabilir. Gecikir ama unutmaz.